Cuphead'de Chalice'e Nasıl Alışılır? Bu video boş bir video olabilir ama bana fazlaca yorumlar geldiğinden bu shorts'u yapmaya karar verdim. Şimdi videoya dönecek olursak, Chalice nereden mi alınır? Chalice otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde Cuphead'e bir D L C ile eklendi. Cuphead Delicious Last Course. Bu D L C'yi açıklayacak olursak bu başka videonun konusu. Şimdi D L C'ye ilk adımını atıp Chef Saltbreaker'dan bu charm'ı aldın ve kuşandın. Chalice karakteri dört canlı, double jump olan, dash ile parry atan ve smoke bomb gibi bir dash alternatifi olan bir karakterdir. Kısacası neredeyse bütün charmların birleşimi bu karakter. Ve sıra geldi karakterde nasıl ustalaşırsın? Öncelikle Chalice'i oynayan taraf ikiye ayrılır. Bir taraf Chalice'e no skill derken diğer taraf Chalice'e skill der. Benim fikrimi soracak olursanız bu karakter skill. Karakterde dash atarak parry atmak çok riskli bir olay. Dash atınca karakter yukarı çıkıyor ve çoğu boss'ta bu size zarar olarak geri dönüyor.
Ama Eymen, karakterde double jump ve dört can var.
Öncelikle Chalice'de double jump olması o karaktere no skill demek için bir sebep değildir. Karakterin ilk jump'ı zıplatmıyor neredeyse. Evet, karakterde dört can olması onu Cuphead ve Mugman'den çok ayrı kılar. Bu video umarım size yardımcı olmuştur. Kanalımdaki diğer shorts videolarına bakabilirsin.